Hepinize merhaba arkadaşlar. 1.6.4 Survival bölüm 1'e hoş geldiniz. Hemen yeni bir dünya oluşturalım. Survival. Sadece bonus sandığı açacağım. Dünya tipini normal default kalsın. Yeni dünya oluşturalım bakalım. Yani arkadaşlar neden 1.6.4'te oynadığımı sorarsanız bence Survival en iyi 1.6.4'te oluyor. Hemen odun kesmeye başlayalım. Bir de oyun sesleri çok fazla. Onu ben bir kısayım. Müzik de kapansın. Oyun sesleri nerede? Oyun sesleri nerede ya? Her neyse, buradaymış. Pardon arkadaşlar, göremedim. Daha, evet biliyorum daha fazla daha yeni sürümler olduğunu ama bence Survival en iyi 1.6.4'te olduğunu düşünüyorum. Odun keselim hemen. Yani bu da yeni seri. Aa, bonus sandığı açmayı unutmuştum. Güzel. Güzel şeyler çıktı. Şunu da kıralım. Sandığı da bunu alalım. Tamam. Daha hızlı kırabiliriz artık odunları. Burada merak etmeyin, dumandan burnumu çekmeyeceğim. Hemen şunları oduna çevirelim. 41. 41 odunumuz oldu. Şu crafting table'da yapalım. Şöyle. Aa, önce hemen bir taş kazalım. Taş var mı etrafta? Dur şunu da bir alayım. Tamam. Aa, taş varmış. Şansa bak. Madenin orada doğduk. Şu an 3 tane kırayım. 3, 2 tane daha kırayım. Tamam. Şuna kazma yapalım. Bir de balta yapalım. Aa, ben kılıca göre kesmişim. Tamam. Bir tane balta. Ya eğer yaratıklar çıkarsa kılıca da ihtiyacım olacak. İki tane daha kazayım, ondan sonra başlayalım madene hemen. Aslında maden şu anlık gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet ya, maden şu an gerek olduğunu düşünmüyorum. Sadece taş toplasak, bir de fırın yapmak için taş toplasam bugün, yani bu Minecraft günde yeterli olduğunu düşünüyorum.
5, 6, 7, 8. Tamam. Bu sürümde şey var mıydı acaba, düşündüğüm bir şey yoktu herhalde. Tamam, hemen biraz daha odun keselim ve ondan sonra ev için güzel bir yer bulabiliriz. İskelet sesi duydum. Zorluk normalde mi? Normal olsun zorluk mu? İskelet sesleri geliyor mu? Tavuk. Önce inekleri öldürelim. Çünkü tavukları seviyorum. Tavuklar en son. Zor şartlarda tavuk yenebilir. Sadece. Tamam. 9 tane et yeterlidir. Şu inekleri de bir öldürelim. <laughs> İnek ağacın altında doğmuş. Bu ne böyle? Çanklar yüklenmeyince garip bir yapı gibi gözüktü. Şuradan da biraz daha ağaç toplayalım. Bu ağaç türünü hiç sevmiyorum. Bir daha bu ağaca dokunmayacağım böyle ağaçlara. Çünkü gerçekten sevmiyorum bu tür ağaçları. Nasıl bir şey bu ya? Şimdi oldu. Şöyle zıplayabilir miyiz? Ha, aşağı düşmüş zaten ama. Şunu da alalım. Tamam. Şu taş baltayı bitirelim. Ondan sonra güzel bir yer arayalım ev için. Çünkü ev yani lazım olur. Yani lazım olur derken ev güzel olmalı. Yani tamam, topraktan da yapabiliriz ama yani neden güzel olmasın? Bir de şu köşeler içinde şu huş ağacından toplamak istiyorum.
Huş ağacı da açıkçası güzel bir dekorasyon oluyor köşeler için. Huş ağaçlarını bu arada normal tahtayı çevirmeyeceğim. Tamam, şunu da elimle kırayım, kalmasın burada. Koyun orada zıpladı mı az önce? Bana mı öyle geldi? Tamam. Şu koyunu da öldüreyim, yatak yapalım. Sen şanslısın. Seni öldürmeyeceğim. Şunu XP almak için öldürelim bari. XP bile düşmedi. Öldürmeye değmez de. Güzel bir yer. Burası nasıl olur acaba? Madene de yakın. Bu maden derinse bu tarafları yapayım diyorum evime. Ki değilmiş. Öyle mi? Yok, hayır değil. Evet değil. Hayır, burası değil. Git koyun buradan. Kömür de bulsayım keşke ama sanırım odun kömürle yetineceğim. Çünkü neredeyse 64 taneye yakın odunum var. Güzel bir ev. Acaba şu ağacı kestikten sonra buraya güzel bir ev olur mu? Bence çok güzel bir ev olur. Şu ağacı da keseyim. Yer açılsın. Yapraklarını da elimle şöyle. Gerçekten yer açılacak bu ağacı kesince. Tamam. Ağacı dokunmaya gerek yok. Şöyle yeterli. Burası bence güzel. Şöyle şu anlık bunun yarısını oduna çevirelim. Ve şuradan başlayalım. Büyük ihtimalle birchwood yetmeyecek. Daha gerekirse ağaçları kesebiliriz. Şimdi ne yapalım? Şuradan 1, 2, 3. Şuraya 4 yapacağım. 4 yapacağım evin yüksekliğini.
3, 4. Tamam. Şöyle. Bir de şey yapacağım. Dekor açısından güzel gözüküyor açıkçası. Şöyle, şöyle bu tarafta. Tamam. Şöyle yapacağım. Bir de böyle yapacağım. Evet. Kaça kaç olsun ki? Orada düştüm, canım azaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle yapayım. Yani doğrudur umarım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynen, içerisi 9 olacak. Tamam. Buradan itibaren de yapabilirim ki bu ağacı kesmem gerekecek. Bu ağacı keseceğim. Tamam. Aa, gece oluyor. Bu arada bayağı bir açtım da var. O zaman seni ben bir keseyim. Ondan sonra crafting table'ı koyayım şuraya. Şu an yatağım olduğu için o kadar sorun etmiyorum. Şöyle koyalım. Ve şunu da yapalım. Ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Ve şöyle yapalım. Tamam. Şöyle uyuyalım. Tamam. Şimdi güzel oldu. Şu ağacı keselim. Sesi biraz kısayım. Tamam. Şunu alayım. 1, 2, 3. Burası şöyle 4. Hop. Güzel bir tasarım oldu diyebilirim. Şöyle buradan yapalım. Hı. Dediğim gibi bir çubuk yetmedi. Ya odun kömürleri olsun. Ben biraz daha bir çubuk kasacağım.
Keşke birazcık daha taş kassaydım. Çünkü gerçekten oduna ihtiyaç var. Hani önemli odun. Yani başlangıç için biraz büyük gibi gelebilir ama yani ben iki kere ev yapmaktan pek hoşlanmıyorum. Ama yani güzel durmasını istiyorum bir yandan. Şöyle yapalım. Buradan da giriş olsun. Bence güzel oldu. Burası kare bir ev olsun bari. Sayalım. Aralığını hatırlamıyorum tam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O zaman buraya da tamam. Bu konulacak. Bunda bari şunu şey yapalım. Odun kömürleriyle yemek pişirelim. Çünkü şey oldu. Bayağı acıktık. Tamam. Şunu da keselim. Bu arada arkadaşlar her gece uyumayacağım. Her gece uyumayı düşünmüyorum. Çünkü yaratıklardan da materyal toplamam gerekiyor. Şöyle yapalım. Bunu da kesmem gerekecek. Zaten ilk bölüm olduğu için ev yaptıktan sonra bölümü bitiririm diye düşünüyorum. Tamam, hemen şunu da şu tarafını şey yapsak yeterli. Tamam. 2, 3, şöyle 4 yapalım. Şunu kazalım. Kıralım daha doğrusu. Oldu. Bu da buraya.
İnelim şuradan da. Yine de hasar aldık. Oh, yiyelim şu etleri. Şöyle şu eve devam edelim. Nasıl yapsam ki? Aa. Şey yapmışım. Ha, tamam. Bir an yamuk yaptım diye korktum. Şurayı kırayım. Şöyle devam edelim. Ondan sonra şöyle yapalım. Burası böyle mi olsun? Olsun. Şuradaki çimenleri de kırmam gerekecek. Ama güzel bir eve benziyor gibi. Önce hemen bir şey yapalım. Taş kazmam lazım. Şuralarda. Acilen taş bulmam lazım. Yoksa çok yavaş bir şekilde odunları kazacağım. Tamam, buldum şurada bir maden. Hızlı hızlı gideceğim. Acıksam bile. Çünkü acelem var. Bugünü bitirmeden. Aa, demir de bulduk. Şansa bak. Şans. Hadi kazayım. Demir. Tamam. Birazcık daha kazacağım ve gideceğim. Tamam. Yeterli. Evde orada. Bu maden geniş olabilir. Umarım geniştir. Böylelikle eve yakın bir maden bulmuş olduk. Şöyle. Tamam. Hemen huş keselim. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı kırıyor. Bunu da kıralım. Şu ağacı da keselim. Normalde birçoğu hiç kesmem. Evlerimde kullanmam ama böyle bir şey yapayım dedim. Bir kere böyle bir teknik deneyim dedim. Güzel durması açısından. Bence güzel duracak gibi. Ev bitince göreceğiz. Kum da kazayım. Çünkü orada cam yerleri de yaptım. Bu kadar. Biraz daha kazayım. Ondan sonra tekrar birchwood keseceğim. Tamamdır.
Tamam. Kaç tane olmuş? 32. Yeterli. Fazla o kadar gerek yok. Sonra başka kullanmam diye düşünüyorum. Sandığımda boş boşuna yer kaplasmasını istemiyorum şahsen. Şöyle devam edelim evimize. Evde uğraşıyorum çünkü bir kere yapacağım evimi. Şunu da kasalım. Yani şu ağacı da keseyim çünkü evin koyduğum blokların önüne çıkıyor. Şu sandığı da koyayım şuraya. Hı. Tamamdır. Şu yapalım şimdi. Direkt bunun karşısına. Ben şurayı da kazacağım. Şu ağacı da keseyim. Kendi kendine düşer zaten o ağaçla. Tamamdır. Şuraya koyalım. Şöyle yapalım. Ve böyle devam edelim. Ya <laughs> sadece bir tane mi? Gerçekten sadece bir tane odun için. En azından şu küçük keseyim de. Tamam. Bu da son. Tamam. Şimdi burayı kapatalım. Yani burası böyle olmasın. Böyle olsun. Evet ama buraya karşıdaki gibi yapacağım. Nasıl buraya koymaya başardım? Tamam, daha bir sürü var. Odunum. Tahtam. İşte onlardan var. Tamam, acaba çatıyı nasıl kapatsam? De şöyle bir küçük kapı yapayım. Tamam. Güzel oldu. Şu dışarıdan koyalım. Ki kötü gözükmesin. Bunları da bir geriye alayım. Gece oluyor. Şu evi tamamlayayım bir. Şu kumları da ısıtayım. Kumlar tamam.
Çatıyı nasıl yapsam? Çatıyı şey yap, kapatayım şöyle. Çatı, üçgen çatı gibi bir şey düşünüyorum. Tamam. Evin yüksekliğini 4 blok yaptım çünkü zıplarken yani 2 blok olursa zıplayamıyorduk. Böylelikle 4 blok olunca evin içi 3 blok büyüklüğünde olduğu için şey oldu. Zıplayabiliyoruz rahatça. Gece oldu. Hı. Tamam, şunları bir geri alayım derken şu camlar da olmuş. Bunları koyalım buraya. Zombiymiş. Herobrine sandım seni. Ay. Şöyle yatak şurada olsun. Sandıkta. Şöyle crafting table burada olsun. Camları da koyunca videoyu da bitireyim. Hatta şimdi bitireyim. Gelecek bölüm, hatta uyuyalım, videoyu bitireyim. Gelecek bölüm camları koyarım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Serinin devamı için like atmayı unutmayın. Görüşürüz.